Coco.
Efendim.
Küçük su birikintisine ne denir?
Küçük su birikintisine ne denirmiş?
Sucuk.
Çok kötü bir espri bu. Ay.
<laughs> Coco.
Efendim?
Ayda 5 milyon lira kazanmak ister misin?
Ayda 5 milyon bu. Tabii ki kazanmak isterim.
O zaman Ay'a git.
Çok kötü, çok kötü.
Coco.
Efendim?
Terazi ile diş macunu arasındaki fark nedir?
Nedir?
Biri tartar, öbürü anti tartar. <laughs>
Hayır ya, hayır, hayır, hayır.
Coco.
Efendim?
Baykuşlar vedalaşırken ne derler?
Ne der?
Bay bay kuş.
Bu da çok kötü bir espri.
Coco, Coco.
Ne var?
Denizaltının bir üst modeli nedir?
Nedir?
Deniz yedi.
Hayır, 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 hayır.
Coco.
Hadi sor bakalım, yine ne var?
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir?
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir? Ben dikmedim. Kim dikmiş?
Terzi.
Çok kötü, çok kötü.